Genital bölgemde renk koyulaşması normal mi? Yoksa bir problem mi var? Aslında bu kadınların bize en çok sorduğu sorulardan biri. Genital bölgede renk koyulaşması, hormonal değişiklikler, sürtünme, doğum sonrası etkiler ya da genetik nedenlerden dolayı ortaya çıkabilir. Bu durum tıbbi bir problemden çok, daha çok estetik olarak rahatsız edici bir durumdur. Peki bu durumun çözümü var mı? Biz bu alanda kimyasal peeling ve özel ilaçlarla cilt tonunu açmaya yardımcı oluyoruz. Peeling yöntemiyle cildin üst tabakası kontrollü şekilde soyuluyor ve daha aydınlık, eşit tonlu bir görünüm sağlanıyor. İlaç tedavileriyle cildin melanin üretimi düzenlenerek uzun vadede renk eşitsizliği azaltılabiliyor. Bu tedaviler hem konforlu hem de kısa sürede etkili sonuçlar sunabiliyor. Siz de bu konuda kendinizi daha iyi hissetmek istiyorsanız mutlaka bir değerlendirme için bize ulaşın. Küçük dokunuşlar özgüvende büyük farklar yaratabilir. Sağlıklı günler dilerim.